Vay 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 vay. Vay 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 vay. Arkadaşlar arada kocaman bir tane fare var. Onu oraya sıkıştırabilir miyim bilmiyorum. Bir tane de bakın o yukarıdaki küçük. Ama şu kuyruğu bakın alt tarafta kocaman. İçeriye girmiş. Şuradan nasıl daha net gösterebilirim. Evet bakın orada kaçtı. Nereye gitti o? O şöyle geçti. Ama şu ufaklığa bir küçük bir operasyon yapsak nasıl olur? Sıkıştı güzel. Hadi be. Kaçtı, diğer tarafa gitti. Tommy sus. Orada da var. İşte bu küçük ama. Oradan şuradan kayıyorlar şuradan. Garip gel. Garip. Ulan kaç tane var orada? Ay yuva yapmışlar. Vay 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 vay. Ben oraya bir hamle yapsam şimdi ne olur?
Nasıl da bakıyorlar arkadaşlar. Şimdi ben ne yapacağım? Garip gel, garip. Garip gel. Arka tarafa geç kızım. Geliyorlar. Nerede? Burada. Ay anasını, yine kaçırdık. Yo, orada. Bak bakıyor bana bir daha ya. İnanılacak gibi değil. Sopadan bile kaçmıyor. Aha. Allah kahretsin be. Burada da var. Maşallah maşallah. Ama kaçaklar orada. Vay anasını. Hadi Garip yakala kızım. Pardon çocuklar, gece gece rahatsız ettik sizi. Anam o ne ya, inanılacak gibi değil arkadaşlar. Şunun büyüklüğüne bakın. Çok büyük. Onu kuyruğundan yakalasam elime dalar. Yakalayacağım ama. Hadi be. İçeri geçti. Hadi dön ya. Garip hadi oğlum. Hadi Garip. Hadi Garip. Hadi Garip. Bir şey oldu. İnşallah yakalamıştır. Bir tane de yumurta var. Onu da alalım. Gece gece yumurta topluyoruz ya. Sen mi yumurtladın bunu? Ah ah. Benim bu çilelerim. Arkadaşlar büyüklüğe bakın. İnanılacak gibi değil. Kedi kadar bir tane gitti. Abartmıyorum. Bir tanesi de burada çok büyük. Onu vurabilir miyim?
Garip gel hadi, gel garip. Aha, Allah kahretsin. Kocaman bir tane de buradan kaçtı. Ama babaları burada. Şu elimde fırça var arkadaşlar. Şöyle yapsam bir şey olmaz. Ama şunu tersinden yapsam bu alan dar. Aha, aha. Seni bitirdim oğlum. Bu sefer seni yaktım. Seni yaktım. Kocamansın. Seni vurmazsam yazık bana. Kaçırdık tüh. Burada, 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 burada. Burada biri. İçeri girdi, güzel. Son artık yaşlanmışız. Ha orada. Bakın arkadaşlar. Bakın orada. Sen var ya. Seninle işimiz var. Sana nasıl müdahale yapabilirim ki? Çok da güzel yere saklandı. Oy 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 arkadaşlar bakın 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 bakın. Bakın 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 bakın. Kocaman kocaman. Şşş, dur ya dur. Dur oğlum dur dur dur. Gel bakayım gel. Aferin sana. Kedi gibi olmuşsun maşallah. Yiyeceğim sizi ben, siz dur. Arkadaşlar gördüğünüz canlı canlı nelerle uğraşıyorum ya gece gündüz. Oradaki nereye gitti? O da gitti. Aha gitti. Aha, aha. Vay anasını. Aha buradalar arkadaşlar. Bakın. Aha kocaman. Kocaman ya. Yok canım, bu kadar büyük olamaz. Oha. Yuh. Bakışa bak oradan ya. Arkadaşlar bakın bakın bakın. Yemin ederim tosun. İçeride var mı? Şu aradalar. Şuradan sokacağız şunu. Burada ördeklerimiz var.
Gel Garip gel. Korkma kız gel. Gel. Aferin benim kızım. Arkadaşlar az da olsa biraz Garip'le birlikte çalıştık. Vallahi bir şey yakalayamadık doğruyu söylemek gerekirse. Ama Garip sabaha kadar çalışmaya devam edecek. Yani bir tane fare gördüm. Abartmıyorum. Ne faresi ya? Kedi kadardı arkadaşlar. Vallahi tavşanları yer. Onun için benim burada bir hafta sonu sabaha kadar operasyon yapmam lazım. Bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Bir çaresini bulacağız. Bakalım. Garip tek başına bir yere kadar ama bu fareler yılda yüz otuz yüz kırk tane yavru yapıyor. Garip yakala yakala nereye kadar? Değil mi Tommy? Sen de burada mısın? Evet arkadaşlar, herkese teşekkür ederiz. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz. Garip iş başına, biz de iş başına devam. Abone olmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.